Sevgili arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz yine yazılı dönemimiz geldi çattı. Ben de kanalda sizler için ilk dönem olduğu gibi arkadaşlar 10. sınıflarla alakalı bir kolay orta bir de orta zor olmak üzere iki farklı yazılı senaryosu, yazılı seviyesi hazırladım. Şu anda bu gördüğünüz videoda arkadaşlar kolay ve orta düzeyde sorularımız var. Biraz da formatımızı değiştirdim. Biliyorsunuz aslında ben kanalda birçok yayının farklı sorularını çözüyorum arkadaşlar. Farklı formatta kamplarımız vesaire falan var takip edenler için diyeyim. Sizler için de arkadaşlar yine 8 farklı yayından 8 farklı soru derleyerek yazılı çalışması hazırladım. Yani sorular, önceki sorular kendime aitti arkadaşlar ama bu sefer farklı yayınların böyle güzel gördüğüm, yazılıda çıkabileceğini düşündüğüm 8 farklı yayının 8 farklı güzel sorusunu alarak hem bunun kolay ortasını hem de orta zorunu hazırladım sizler için. Bunu izledikten sonra muhakkak arkadaşlar orta zor dediğim seviyedeki yazılı izlemeyi de unutmayın. Orada çok daha güzel sorular göreceksiniz. Ama başlangıç olarak birincisi kolay orta yapalım, sonra da orta zor şeklinde gidelim. Şimdi arkadaşlar bunun şunu da söyleyeyim, PDF'ini maalesef yayınlayamıyorum. Yayınların haklarını korumam için biliyorsunuz arkadaşlar, yani yayınlardan alıyoruz ama bunların hepsi farklı kitaplara ait oldukları için bunu PDF olarak da yayınlayamıyorum. Siz kalem kağıdı yanınıza alın. Benden önce videoyu durdurun arkadaşlar. Soruyu çözmeye çalışın. Zaten sorular biliyorsunuz öyle çok uzun seviyeli sorular değil. Hani özellikle 10. sınıfta şu anda fonksiyon ağırlıklı bir yazılı çalışması olacak. Ya da biraz da polinoma da girmiş olacağız ama yoğunlukta fonksiyon konusu olacak. İlk konulara çok fazla dönmek istemedim. Yani ilk konulara illa dönülecekse arkadaşlar o ilk yazılı videolarında da birçok hani permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom dediğim soru tarzlarını zaten çözmüştüm. Hani oradan takip edebilirsiniz. Hani ilk yazılı çalışmasını da izlemek isterseniz tekrar geriye dönebilirsiniz ama ben daha çok burada fonksiyonlar artı biraz da böyle birkaç tane de polinom sorusu ekleyerek devam ettim. Toplamda 8 tane sorumuz var. Hem burada hem de diğer tarafta 8 8 toplam 16 tane sorudan bir yazılı çalışması hazırladık. Şimdi hiç zaman kaybetmeden isterseniz ilk örneğimizle başlayalım. Birincisi arkadaşlar, burada fx artı 3 fonksiyonu x kare eksi 2 diye vermiş. F5 ve f eksi 3'ün farkını sormuş. Şimdi f5 için arkadaşlar bakın ben buranın 5 olmasını istiyorum. Buranın 5 olması için x'e ne vermem lazım? 2 değil mi? Direkt gözüküyor yani x artı 3 eşittir 5 demeye gerek yok. 2 ile 3 topla 5 yapar. Bir yerde x'e 2 verince bütün eşitlikte, bütün denklemde, bütün fonksiyonda x yerine 2 yazmak zorundasınız. O halde arkadaşlar x yerine 2 yazarsam f5'i bulmuş olurum zaten. 2'nin karesi eksi 2'den 4 eksi 2 yani kaç gelecektir? 2 bitti. 3 yani şu anda da buranın ne olmasını istiyorum? Bak önceki yazdıklarımı şöyle bir tane sileyim. Buranın 3 olmasını istiyorum. Çünkü f3'ü bulacağız. Bunun için x'e ne vermem lazım? 0 vermem lazım. Çünkü 0 ile 3'ü topladığım zaman 3 yapar. O halde x gördüğüm yere ben 0 yazarsam bunun karşılığı da 0'ın karesi eksi 2'den dolayı eksi 2 gelecektir. Ama bir tane eksi de burada olduğu için eksi eksi artıya dönecek. 2 artı 2'den eşittir 4'tür deriz. Umarım anlaşılmıştır. Hemen geçelim ikinci örneğimize. Bu sorumuzda 3D yayınlarından Yukarıda verilen ifadelerden hangileri fonksiyondur? Arkadaşlar fonksiyon olmasının iki ana temel şartı vardı. Birincisi tanım kümesinde boşta eleman kalmayacak. Tanım kümesindeki her eleman yalnızca bir tane elemana gidecek. Bak farklı elemana demiyorum. Aynı elemana gidebilir. Tanım kümesindeki her eleman yalnızca bir elemana. Mesela bak bu fonksiyon değildir. Neden? Çünkü bak tanım kümesinde boşta eleman kalmış. Bu fonksiyon belirtmez. Fonksiyon olmaz. Peki burada A1'e gitmiş, B1'e gitmiş, C1'e gitmiş. Evet. Hiçbir sıkıntı yok. Tanım kümesinde boşta eleman kalmış mı? Kalmamış. Her eleman sadece bir elemana mı gitmiş? Evet. Ama hepsi 1'e gitmiş olabilir. Hepsi 1'e gidebilir. Orada hiçbir sıkıntı yok. Ama aynı anda mesela 1, mesela A 1'e gitti ya. A aynı anda 2'ye de gidemez. Hem 1'e gitti hocam hem 2'ye gitti. İşte ben bundan bahsediyorum. Bir eleman farklı iki elemana aynı anda gidemez. Ama hepsi aynı elemana gidebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Dolayısıyla bu bir fonksiyondur. Geçtim 3. öncüle. Dikkat edersen tanım kümesinde boş eleman kalmamış. Her biri sadece bir elemana gitmiş. Dolayısıyla bu da fonksiyondur. Ama burada dikkat ederseniz bakın B sayısı arkadaşlar hem 1'e gitmiş hem de 3'e gitmiş. Bu bunun fonksiyon olma şartını bozar. Dolayısıyla 2 ve 3 bizim için fonksiyon belirtir. Diğerleri fonksiyon belirtmez. Geçelim hemen 3. örneğimize. F doğrusal, G'de birim fonksiyon. Ne demek doğrusal fonksiyon? Arkadaşlar doğrusal fonksiyon ax artı b tarzındaki fonksiyonlara denir. Birim fonksiyon da kendisine eşit olan, yani içi neyse dışı o, kendisine eşit olan birim fonksiyon. İçi neyse dışı o. Mesela f5 ise 5, f4 ise 4. Yani içi neyse dışı o. Harf fonksiyon, delikanlı fonksiyon. Yani aklınıza kalsın diye bunu söylüyorum. İçi neyse dışı o olan fonksiyona birim fonksiyon denir. Genelde de gx eşittir x diye biz bunu söyleriz. Şimdi bakın fx, ben fx gördüğüm yere ne yazacağım arkadaşlar? Ax artı b yazdım onu. Artı diyorum. Gx fonksiyonu birim fonksiyon olduğuna göre içi bunun neye dikkat ederseniz 2x artı 3. O zaman dışının da 2x artı 3 olması lazım. Yani buraya da 2x artı 3'ü yazdım. Eşitmiş neye? 5x artı 12'ye. Burayı hemen toparlıyorum. Nasıl yani? Mesela şu ikisini arkadaşlar ben a artı 2 parantezinde x diye yazabilirim. İkisinde de x'ler ortak olduğu için x parantezinde a artı 2 şeklinde yazdım. Artı b artı 3 eşittir 5x artı 12. Şimdi bu ikisinin birbirine eşit olması için x'in katsayısı burada 5 olduğu için arkadaşlar burada da ne olması lazım? 5. Yani a artı 2 sayısı eşittir 5 ise buradan a'nın şunu 2, eksi 2 diye karşı tarafa atınca 3 olduğunu bulurum. Aynı şekilde sabit kısımda sabit kısmı eşit. Bakın arkadaşlar burada b artı 3 sayısı 12'ye eşitse 12 3'ü eksi 3 diye karşı tarafa atarsam b'nin de buradan 9 olduğunu bulurum. Dolayısıyla ben aslında fx fonksiyonunu bulmuş oldum. Yani bizim fx fonksiyonu ax artı b olduğu için a'yı 3 buldum, 3x. B'yi 9 buldum, artı 9. Bize neyi soruyor peki? F4'ü soruyor. Yani benim x gördüğüm yere ne yazmam lazım arkadaşlar? 4. Dolayısıyla 12 artı 9'dan bu işlemin sonucu 21'e eşittir deriz. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize.
Şimdi bu sorumuzda Bilgi Sarmal yayınlarından F ve G fonksiyonlar için aşağıdakiler bilinmektedir. F fonksiyonu grafiği orijine göre simetriktir. Ne demek orijine göre simetrik? Demek ki bu fonksiyon tek fonksiyon demektir arkadaşlar. Orijine göre simetrik demek tek fonksiyon. Tek fonksiyon hemen şöyle biraz özet geçecek olursam arkadaşlar. Bakın şu x küp grafiği aklınıza gelsin. Bunu ezberleyin. X küp derecesi tek olduğu için arkadaşlar buna tek fonksiyon denir. Ve dikkat ederseniz tam da orijinde bir ayna varmış gibi düşünün. Şu kanadın yansıması simetriği budur. Yani orijine göre simetrik deyince x küp grafiği aklınıza gelsin. Derecesinin tek olduğu aklınıza gelsin. Bir de eğer tek fonksiyonsa eksi yutamayıp dışarı atar ifadesi aklınıza gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani tek fonksiyon özet geçecek olursam budur. Çift fonksiyonda ise arkadaşlar bakın çift fonksiyondaysa onu da şu tarafa yazalım hemen. Bak çift fonksiyonda da aslında x kare aklınıza gelmesi lazım. X kare derecesi çift olanlar çift fonksiyondur. Buna çift fonksiyon denir. Çift fonksiyon eksiyi yutar. Yani eksi x'i fx şeklinde yazarsak arkadaşlar eksi yutuyorsa buna çift fonksiyon denir. Çift fonksiyon grafiği de y eksenine göre simetriktir. Bakın y'de bir ayna varmış gibi düşünün. Bu kanat bu kanadın simetriği değil midir? Evet. Yani y eksenine göre simetrik diyorsa anlayacaksın ki o çift fonksiyondur. Yani tek ve çift fonksiyon özet geçecek olursam böyledir. Peki f fonksiyonu bakın şöyle yazayım, bak şurayı yazıyorum. Fa eksi falan olmadığı için herhangi bir şey demiyorum ama şurada eksi a olduğu için y fonksiyonu çift fonksiyondur. Çift fonksiyon eksi yutar. Yani bu aslında ga'ya eşittir. Eşittir 2 dedim. Şurada f tek olduğu için eksi yutamaz, dışarı atar, kusar. Eksi fa dedim. Artı ga buraya dokunmuyorum. Eşittir 6. Peki ben bunları taraf tarafa toplasam. Şu eksi fa ile artı fa birbirini götürmez mi? Götürür değil mi? Bak artı eksi birbirini götürdü. GA, GA daha 2 tane GA yapar. Eşittir 8 diyorum. Peki her tarafı 2'ye böldüğüm zaman buradan aslında GA sayısının kaç olduğunu bulduk? 4. GA 4'müş. Peki FA ile GA'nın toplamı 2 olduğuna göre arkadaşlar FA artı GA yerine 4 yazdım, eşittir 2 diyorum. 4'ü karşı tarafa atarsam FA'nın da buradan eksi 2 olduğunu bulurum. Eksi 4 diye gider. 2'den 4 çıktı, eksi 2. Bunu da bulmuş olduk. Peki bize neyi soruyor? Soru olarak bakarsak eksi f eksi a'nın g eksi a sayısının kaç katıdır diye sormuş. Yani arkadaşlar f eksi a eksi yutamayıp dışarı attığımız zaman eksi fa demektir. G fonksiyonu çift fonksiyon olduğu için eksi yutar. Yani bu da ga demektir. Peki bu neye eşittir? Eksi 2 olduğu için arkadaşlar bir de eksi burada var. Burası 2'dir. 2 sayısı diyor. GA'nın, GA'yı ben zaten 4 buldum. 4'ün kaç katıdır diye sormuş.
Arkadaşlar bir şey bir şeyin kaç kattır, bu bölerek bulunur. Mesela 5 sayısı pardon 15 sayısı 5'in kaç kattır? 3 değil mi? Yani FA sayısı GA'nın kaç kattır? Yani F15 5'in kaç kattır? 3 katı. Nasıl buluyoruz? Bunu bölerek buluyoruz. O zaman FA 2 olduğu için 2'yi benim 4'e bölmem lazım. 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 yapar. Demek arkadaşlar F eksi A G eksi A'nın 1 bölü 2 katına eşitmiş deriz. Umarım burası da anlaşılmıştır. Hemen geçelim 5. örneğimize. Bu da EİS yayınlarından arkadaşlar. Şimdi bileşke fonksiyonlarda biliyorsunuz ki işlem arkadaşlar sağdan sola doğru yapılır. Yani en içten başlar. Şimdi özellikle bu tarz verilen, iç içe verilen fonksiyonlarda şöyle düşünün arkadaşlar bak. Fx'i zaten vermiş. F 1 bölü x'e eşitmiş. Burada problem yok. F bileşke f'i bulun. Bak iki tanesini birleştirirsem. F bileşke fx demek f'in içerisine fx'i yaz demektir değil mi? Fx 1 bölü x olduğuna göre f içinde bu 1 bölü x demektir. Bakın fx gördüğüm yere ne yazdım ben şu anda? 1 bölü x yazdım. Bu da x gördü, yani fx'de x gördüğün yere 1 bölü x yazmak demek. Onu da yazıyorum. 1 bölü x gördüğüm yere tekrar 1 bölü x yazdım. Bunu birinci aynen duruyor. İkinciyi ters çevirip çarparsam x olarak ters çevirip çarparız. Yani bakın 1 bölü 1 aynen duruyor. X bölü 1'i ters çevirirsem 1 bölü x'i ters çevirirsem x bölü 1 yapar. Buradan da x gelir. Yani zaten bir şeyi 1'e bölmek demek, unutmayın arkadaşlar, payla payda yer değiştirmek demektir. Yani burası tekrar x'e döndü. Tamam. İki tanesini birleştirdiğim zaman sonuç x oldu. Peki 3 tanesini birleştiriyorum. F bileşke F bileşke F, yani ben zaten şurayı x olarak bulmuştum. Bunu götürüp f'te yerine yazarsam f zaten 1 bölü x olduğu için tekrar x yerine x yazınca yine 1 bölü x elde etmiş olurum. Demek ki arkadaşlar ben çiftlerde 2 tane olduğu zaman x elde ediyorum. Teklerde bak 3 tane olduğu zaman 1 bölü x. Hatta bak şurada 1 tane vardı, o da 1 bölü x'ti. 3 tane var, o da 1 bölü x. 2 tane olunca da x oluyor. Peki 38 tek midir çift midir? Çifttir. Çiftlerde ne olduğunu söylemiştim arkadaşlar? X. Demek ki bu işlemin sonucunun x olması lazım. Yani cevap B seçeneğidir. Tabi size seçenekli sormayabilir. Ben soruları yayınlardan aldığım için arkadaşlar böyle seçeneklerle beraber aldım. Ne olduğunu görelim diye. Tabi size ne der? İşte bu 38 tane fonksiyonun eşiti nedir diye sorar mesela. Seçenekleri vermez. Gayet klasik olarak da sorulabilir tarzda örneklerden bir tanesidir. Hemen geçelim 6. örneğimize. Şimdi bu sorumuz da acil yayınlarından. F'in tersinde bileşke G'nin tersinde. Bakın arkadaşlar burayı iyi yorumlamamız lazım. Şu parantezin dışında bir ters var. Bunun tersini alırken G ile F'i yer değiştireceksiniz. G bileşke F'in tersi. Bunu yazdım. Fakat bunun tersini alırken G'nin tersini aldım. Tersinin tersi kendisi olduğu için aslında şu F nötrledi. Çünkü bir fonksiyonun tersinin tersi kendisine eşitti. Zaten tersi vardı. Bir daha tersini alırsak fonksiyonun kendisini elde etmiş olurum. Ki burada ne demiş arkadaşlar? X artı 1 eşittir diyorum x küp eksi 2'ye.
Tamam, bize neyi sormuş peki burada? G eksi 3 eksi f0'ı sormuş. Ya ben bunun hakkında herhangi bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Ama şunu ben biliyorum ki G'nin tersinde f içerisinde burayı ben x artı 1 olarak yazabilirim. Eşittir diyorum x küp eksi 2. Şöyle bir özelliğimiz vardı hatırlarsanız ters fonksiyonda özellikle. Şununla şunu yer değiştirdiğim zaman fonksiyonun düzünü elde ediyordum. Bakın arkadaşlar şöyle ki g, bak fonksiyon düzünü elde ettim. X küp eksi 2 eşittir fx artı 1'e. Bunu şu özellikten bir daha hatırlatmış olayım. Mesela f'in tersinde 5 eşittir 7 ise 7 ile 5'i yer değiştirdiğiniz zaman f7'nin 5 olduğunu söyleyebilirsiniz. Aslında bu fonksiyon normale dönüyor dediğim olay budur aslında. Peki burada bize ne lazım? G eksi 3 ya da f0 lazım. Hiç fark etmez bakın arkadaşlar. Soruyu ayarlamış olması lazım. Başka türlü zaten çıkartamayız. Mesela f0. Yani ben buranın 0 olmasını istiyorum. Buranın 0 olması için benim x'e ne vermem lazım? Eksi 1. Peki bir yerde eksi 1 verince her yerde vermemiz gerekiyor mu? Söyledik bunu. Evet. O halde ben buraya da eksi 1 yazdığım zaman g'nin içinde eksi 1'in küpü eksi 1'dir. Eksi 2 daha burası eksi 3 yapar. Eşittir diyorum f0'a. Demek ki arkadaşlar bu ikisi birbirine eşitmiş. İki aynı olan ifadeyi çıkarttığın zaman sonucu ne bulursun? 0. Yani aslında bu g eksi 3 f0'a eşitmiş. O zaman f0 eksi f0 oluyor dedim. İkisini çıkarttığın zaman sonucun 0 gelmesi lazım. Umarım burası da anlaşılmıştır. Hemen geçelim 7. örneğimize. Şimdi bu sorumuz da çap yayınlarından. Gerçek sayılarda tanımlı f doğrusal fonksiyon. Şimdi doğrusal fonksiyon dediğin zaman hemen ax artı b'yi yapacaksın. Ax artı b'dir. Doğrusal fonksiyon ana kalıbı budur. Yani birinci derece denklemdir. Ax artı b aklımıza gelmesi lazım. Şimdi f1 4'müş. Şununla şunu yer değiştirelim. Kafamızı karıştırmasın ters ifade. F2 eşittir 6'dır diyebilirim. Ben bu ikisinin yardımıyla f fonksiyonunu bulacağım. Çünkü arkadaşlar ben x gördüğüm yere 1 yazdığım zaman 4'e eşit oluyormuş. O zaman 1 yazarsam a artı b eşittir 4'tür diyebilirim. 2 yazdığım zaman da bakın buraya 2 yazarsam da 2a artı b'nin de 6 olduğunu bulabilirim. Peki buradan hemen taraf tarafa toplamalar yok etme metodu yapacağız tabii ki. Şunu eksiyle çarpsam ve taraf tarafa toplasam artı b ile eksi b birbirini götürür. Sırf bunlar birbirini götürsün diye böyle yaptım. 2a'dan a'yı çıkartırsam a eşittir 6'dan 4'ü çıkarttığım zaman 2. Demek ki a sayımız kaçmış? 2. B'yi de hemen bulalım. A ile B'nin toplamı 4 değil miydi? Az önce bulmuştuk değil mi? A ile B'nin toplamı 4'tü. A yerine ben 2 yazarsam 2 artı B eşittir 4'ten B sayısının da buradan 2 olduğunu bulurum. 2'yi karşı tarafa eksi 2 diye gönderdik. O halde arkadaşlar bizim fx fonksiyonumuz A sayısı 2 olduğu için 2x, B sayısı 2 olduğu için artı 2 eşitmiş. Ax artı B olduğu için. Tabi bize burada f'in tersinde 3'ü soruyor. Bir fonksiyonun biz tersini nasıl alırız? Normalde Y'ye eşitleyerek tersini buluruz. Ama onu yapmak yerine şöyle de yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, tersinde 3'ü soruyor ya. Normalde fonksiyon buradan buraya gider. Doğru mudur? Ve burada bir 3 diye karşılık var. Tersinde de olay buradan buraya gider. F'in tersinde 3'ün karşılığını soruyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Ben ne vermişim ki 3'e gitmiş? Çünkü tersinde 3'ün karşılığı nedir diye soruyor. Ben ne vermişim ki 3'e gitmiş? Yani sen bunu alıp 3'e eşitleyebilirsin. Hiç fonksiyon tersini bulmakla uğraşma. Tersinde 3'ü soruyorsa al fonksiyonu ona eşitle. X'e ne vermişim ki 3 olmuş gibi düşündük. Dolayısıyla bunu karşı tarafa atarsam 2x eşittir 3 eksi 2. Yani 2x eşittir 1. Dolayısıyla x eşittir 1 bölü 2 gelecektir. Demek ki x'e 1 bölü 2 vermişiz ki o 3 olmuş. Tersinde 3 de 1 bölü 2 eşittir deriz. Umarım burası da anlaşılmıştır arkadaşlar. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. 8 sorumuz, son sorumuzda bu da polinoma geçen arkadaşlar için özellikle bir tane polinom sorusuna yer verdim. Tabi orta zor kısmında herhalde zannedersem iki tane polinom sorumuz vardı. Hani yoğunlukta ben fonksiyonlar geleceğini düşünüyorum. Tabi ilk konulara dönen hocalar illaki, hocalarımız illaki olacaktır. Onlar için de arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Hani birinci yazılı çalışmasına dönerseniz orada zaten kolay, orta, orta zor olmak üzere permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom tarzı örneklerden bayağı bir çözmüştük. Hani tekrar amaçlı oradaki sorulardan dinleyebilirsiniz. O yüzden ben bu ikinci yazılı çalışmalarında özellikle sadece fonksiyon ve polinom ağırlıklı gitmeye çalıştım. Özellikle de fonksiyon ağırlıklı gitmeye çalıştım. Şimdi polinom verilmiştir. Px'in sabit terimi nedir? Arkadaşlar olay gayet basit. Sabit terimde x yerine 0 yazarsınız. Yani istenilen polinomda götürüp o 0 yazarsan adam senden P0 istiyor demektir. Yani x gördüğün yere 0 yazarsan sen sabit terimi bulmuş olursun. Hatta bir de katsayılar toplam vardı. Katsayılar toplamını sorsaydı da x yerine 1 yazıyorduk hatırlarsanız. Ama nerede? İstediği polinom kimse götürüp orada yazıyoruz. Yani eğer x yerine 1 yazarsak katsayılar toplamını bulmuş oluruz. Sabit terimi istiyorsa x yerine 0 yazacaksın. Peki P0'ı soruyor. Evet doğru. Ama yukarıdaki polinomda götürüp de sakın şuraya 0 falan yazmayın arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Ben P0'ı bulmaya çalışıyorum. Yani ben P0'ı elde etmeye çalışıyorum. O halde buranın 0 olması için x'e ne vermem gerekiyor diye sormam lazım. Ki zaten gözüküyor. X'e 2 verirsek burası oluyor arkadaşlar. X'e 2 verince her yerde aynı fonksiyon gibi götürüp yazabilirsin. Hiç problem yok. Dolayısıyla P0 eşittir diyorum. 2'nin karesi artı 3 çarpı 2 artı 1. Yani 4 artı 6 artı 1'den 11'e eşittir deriz. Umarım burası da anlaşılmıştır. Sevgili arkadaşlar, orta zor yazılı çalışmasında görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.